Vahşi Sevgili. Vahşi Sevgili. Elif Film, yılın en güzel filmiyle gene karşınızda. Vahşi Sevgili.
Kötü! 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 Ah!
Yesene, seveceksin. Hadi ye.
Ee Orhan Bey, önce tanışalım bakalım.
Dev kadrosuyla, ilginç konusuyla unutamayacağınız bir film. Vahşi Sevgili. Rejisör Tolgay Ziyal'ın titizlikle yönettiği Vahşi Sevgili'de, Türk sinemasının en güzel, en kabiliyetli yıldızı Müjde Ar. Genç şöhret Selçuk Özer, yeni bir yıldız Perihan Ümran, unutulmayan bir isim Neriman Köksal ve birbirinden güzel dört genç kız. Vahşi Sevgili.
Bir milyon lira sürüyorum. Tabii kabul ederseniz.
Patron, bir kadın büyük masada devamlı kazanıyor.
Vahşi Sevgili. Vahşi bir kız. Ama onun da bir kalbi vardı. O da sevdi. Vahşi Sevgili.
Anladığıma göre ayı kız, sizi hem öldürmek isteyen adamlarınızdan, hem yaranızın öldürmesinden iki defa kurtarmış hayatınızı.
Hayır, üç defa kurtardı, ayılardan da. Defalarca görmek isteyeceğiniz eşsiz bir film. Vahşi Sevgili, Müjde Ar, Vahşi Sevgili. Elif Film, Vahşi Sevgili'de beyaz perdemizin en sevilen, en güçlü oyuncularını sizler için bir araya getirdi. Vahşi Sevgili.
Madem o kadar çok istiyorsun, sen vahşi sevgilini bekle.
Benden uzakta ne arıyorsun sen? Yanındaki kaçıyor elinden.
Vahşi Sevgili sinemamızda.